Pidelerin üretildiği fırınlarda sıcak pide kuyruklarını önlemek için
Hepinize merhaba arkadaşlar.
iftara bir saat
Bugün sizler ne yapacağız? Yani çok korkunç bir şey gördüm arkadaşlar. O yüzden şimdi gidip oraya sizi göstereceğim. Orada birisi var orada. Orada çok kötü birisi var. Orada cam var, her yeri kapı. Bir delik var oradan bakayım dedim. İçinde bir şey geziniyor arkadaşlar. Çok hoşuna oraya gidip gitmeyeceğiz yani. Bir yerden bakacağız, tam göremezsiniz yani. Arkadaşlar o yüzden hemen gidip bakacağız, hadi bakalım.
Olmak üzere kalabalıkların oluşabileceği alanlarda tedbir alınacak. Ramazan ayında birlikte artacak mezarlık ziyaretlerinde de giriş ve çıkış kapıları ayrılacak.
Daha yoğun olacak ama o kaçınılmaz galiba.
Ramazan fırsatçılarına da göz açtırılmayacak. Fahiş fiyat uygulaması.
Evet arkadaşlar, şu evden çıkıyorum. Bir saniye. Çıkıyorum şu an. Bakın şurası, bakın bakın. Bir saniye arkadaşlar, şu terliklerimi giyeyim bari. Nereden o terliklerimi? Evet arkadaşlar, gidiyoruz şu an. Gidiyoruz bakın. Şimdi sizi göstereceğim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Şu ev, şu ev. Şurada bir pencere var, şurada bir pencere var, şurada delik var. Oraya gitmeyiz arkadaşlar. Neden? Çünkü orası çok sıkıntılı. Bizim evimiz kötü yani, ne diyeyim yani. Cin bastı arkadaşlar. Çünkü garip garip sesler geliyor. Üst kattan bakın, şöyle bir göstereyim. Camı da açık yani. Kim açıyorsa bilmiyorum, bakın. Şuraya işte, şu ev camı açık. Şurada arkadaşlar. Bu arada bizim evimiz işte böyle. Evet arkadaşlar, bakın burada da köpeklerimiz var. Evet arkadaşlar, çok sıkıntılı var ya. Burada arabamız var işte. Tip arabamız var. Evet arkadaşlar, şimdi uğruyoruz çünkü bakın daha inşaat oluyor. Yani arkadaşlar şimdi bu kısa bir video olacak, neden? Çünkü hava kararıyor bakın. Hava kararıyor, o yüzden yarın video çekeceğim. Yarın çektikten sonra bir tane bir tane bir tane bir arada bir çekemeyebilirim arkadaşlar. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi eve geçiyorum. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Yarın sabahta şey yapacağız arkadaşlar. Yarın sabah oraya gideceğim. Bunu tekrar böyle yayınlayacağım. Sonra şey internete atacağım. Oradan da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bay bay.